Size Epic 2'nin 5. bölümünü sunacağım. Şimdi biz bu 5. bölümünü hızlıca geçelim. Arkadaşlar. 5. bölümde normalde şu yumurta kalemini buluyorduk. Ama ben bulmuştum. O yüzden benim tekrar bulmama hiç gerek yok. Ben bulmuştum. Şöyle kuş bizi alsın götürsün tepeye. Arkadaşlar hızlıca. O kadar uzun bir yılan var ki bununla savaşmayacağız. Bundan kaçmaya çalışacağız. En sonunda buna zehirli bir pil yedireceğiz. Bu ödecek. Arkadaşlar. Ama bu oyun sadece. Bu oyunu kazanmanız için diyorum. Neyse. Hadi. Arkadaşlar burayı normalde kapayın. Bakın kapamazsanız şimdi göstereceğim. Kapamazsanız bir yılan gelecek. Hep onu yiyecek. Kapamanız lazım o yüzden kazmayla. Şurayı kapıyoruz. Ve yumurtayla çiziyoruz yumurtamızı. Arkadaşlar. Yumurta pek çık boyuyor da bazen. Tamam, şimdi çıkacak arkadaşlar. Çıkacak. Bakın. Çıktı. Gördünüz mü? Oradan da bir dev kuş çıktı. Bir tane kuş çıktı. Ama şimdi tepeden aşağı indirdi. Güzel. Gidiyoruz şöyle yollarımızda. Arkadaşlar ama çok uzun bir yılan. Gerçekten öyle uzun ki. Şuraya hemen bir ağaç çizelim arkadaşlar. Hızlıca. Yağmurla. Biraz daha büyüt. Şöyle ağacı. Güzel. Ve şimdi kablo görevi. Çok seviyorum kabloları. Birbirine bulaştırmak da istemiyorum. Bazenleri çok oluyor. Mavi olmadı. Mavi tamamdır. Bastım düğmeye. Gitsin. Şunu şuraya doğru tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi geliyor bizim ağacımız. Şöyle geliyor. Ben bütün puzzle'ları aldım. Artık hiç puzzle almama gerek yok. Can da, kalem de. Üzgünüm. Size onların yerlerini göstermiştim de. Normalde şu dağın üstünde çıkıyordu. Hani şurada vardı ya. Şu dağın üstü. Şu yılan şurası. Bakın tam şurası. Az önce dağın üstündeydi. Orada yumurta kalemini alıyorduk. Checkpoint aldım. Şimdi arkadaşlar ben bunları dondurup öldürüyorum. Size dondurup öldürüyorum. Bunları büyütüyorsunuz yağmurla. Sonra bunlar da öldürüyorlar birbirlerini. Ama tabii ki bu yapraklı kazanıyor. Bu var ya, daireli olan kazanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bütün yılanları da öldüreceğiz. Küçük fazla bir sürü yılan var. Arkadaşlar ya Ya durun ya. Ya hayır, gelme. Gelme. Büyüttüm seni de. Şöyle. Tamam. Bitti, buradaki her şeyi bitirdik. Öldürdük. Tamam, artık yılan şeyine gelelim arkadaşlar. Şu checkpoint aldığınızda yılan geliyor. Bakın. Bakın bakın, çok uzun. Görün görün. Şöyle çok uzun, çok uzun. Ta buradan gelecek. Ta başı burası. Bakın. Ta başı burası. Ve uyandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan kaçmamız lazım. Burada yağmur kalemine basmayın sakın ha. Yağmur kalemine basarsanız zaman kaybediyorsunuz. O, kaç kaç kaç. Şunların hepsini kır, kayaları kazmayla. Kablo mu? Çok zamanım yok. Ya saçmaladım da. Bir olmadı, yeni saçmaladım da. Ya hayır. Geliyor yılan. Kapı açılsın. Yılan geldi. Tamam tamam, dev yılan geldi. Aa, ye. Ya hayır, beni yedi ya. Tekrardan. Son anda beni yedi. Tam son anda ya. Yılan son anda beni yedi. Neyse. Bir şey olmaz. Çok fazla hakkımız var. Tekrardan kazanmaya çalışalım. Yağmur en son yerde gitti, öldürdü beni ya. Kazma kalemin eline bak. Tamam. Ya kır şu kay. Ya sapır. Burada kesinlikle kaç kaç kaç. Kalemleri basabiliyorsunuz. Ama en çok yağmur kalemine basıyorsunuz, yumurta kalemine basıyorsunuz. Ya kabloya zamanım yok, zamanım. Birbirine oldu. Ya. Zamanım kalmadı. Gelecek. Çabuk. Şimdi Hamdi'ye yiyecek. Ha, tamam tamam tamam, burası çok iyi. Oh be. Arkadaşlar, yılan öldü. Yılana zehirli pili yedirdik. Yılan şu an ölü. Bunlar da bize teşekkür ediyor. Ve Chapter 5'in sonu geldi arkadaşlar. Chapter 5'in de sonunu getirdik. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Bu videodan da bu kadar. Eğer sevdiyseniz takip etmeyi ve kanalıma yorum atmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Size daha fazla epic videosu da çekeceğim. Yani şu 8'e kadar. 8'e kadar bunu da yaparım arkadaşlar.
Yani bunları açmanız için 20 TL para ödemeniz lazım oluyor. Ben ödedim. Babam ödedi benim. Siz de ödemek istiyorsanız babanıza ya da annenize söyleyin. Bu eğlenceli bir oyundur. Çocuklara uygun, 7 yaşın ya da 8 yaşın. Büyüklere de uygundur. Büyüklere çoktan uygundur. Ama çocuklar oynayabiliyor bunları. Ve arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.